İYİ Parti Adıyaman Belediye Başkan Adayı İz Yücedağ, tüm partilerin belediye başkan adaylarına çağrıda bulunarak ortak bir canlı yayın teklif etti. İYİ Parti Adıyaman Belediye Başkan Adayı İz Yücedağ, diğer siyasi parti belediye başkan adaylarının da katılacağı bir program önerisinde bulunarak kentin sorunlarını konuşmaya davet etti. Yücedağ, kendisinin böyle bir açık oturumda halkın karşısına çıkmaya hazır olduğunu söyledi.
Ben İz Yücedağ, İYİ Parti Adıyaman Belediye Başkan adayıyım. otuz bir Mart'taki yerel seçimde Adıyaman'ın kaderi belirlenecek. Ve ben Adıyaman'ın menfaatleri ve çıkarları için bu yola girdim. Adıyaman'ı iyileştirmek, toparlamak istiyorum her manada. Bu yüzden bu benim açık çağrımdır. Diğer bütün siyasi parti adaylarına hep birlikte bir programda toplanmayı, eğer çıkarlar memleketin çıkarlarıysa, dava memleketin iyi olmasıysa hep birlikte Adıyaman'ı tartışmayı ve yapacağımız projeleri, bu memleket için neler istediğimizi Adıyaman'ı masaya yatırmak istiyorum. Ben bunu başaracağıma, en güzel şekilde anlatacağıma ve sizlerle birlikte bunu konuşabileceğimize inanıyorum. O yüzden halkın en doğru seçimi yapabilmesi için sizlerin, yani siyasi parti adaylarının benimle birlikte programa çıkmasını istiyorum. Yer, saat, moderatör, gün hiç fark etmez. İstediğiniz yer ve saatte hep birlikte, eğer konu Adıyaman'sa birlikte gelin Adıyaman'ı tartışalım ve halk en doğru kararı versin.